Herkese merhabalar. Bir Tutam Yumak YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu şahane renkli olan bebek battaniyemizin yapımını anlatacağım. Şöyle kadraja sığdırmaya çalışıyorum. Ama sığmıyor tabii ki. Battaniyemiz oldukça basit bir model. İkili trabzan ve sık iğneden oluşan bir battaniye. Örgü bilmeyenlerin, şiş bilmeyenlerin, tığ bilmeyenlerin bile rahatlıkla uygulayabileceği bir bebek battaniyesi. Ayrıntılı bir şekilde anlatacağım inşallah. Malzemelerle ilgili hangilerini kullandığımı açıklama kısmına yazacağım. İp olarak marka fark etmiyor. Güzel bir bebe yünüyle rahatlıkla yapabilirsiniz. Battaniyemizin fazla bir ayrıntısı yok zaten. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olup yorumlarınızı, beğenilerinizi de eksik etmezseniz çok sevinirim. Eğer modellerimi beğeniyorsanız altta bir zil butonu var. Oraya da basarsanız ben video yüklediğimde sizler de haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve yapımına geçelim. Evet hanımlar, battaniyemiz için istediğimiz uzunlukta zincirimizi çekiyoruz. Ben şimdi size kısa göstereceğim için kısa bir zincir çekeceğim. Zincirlerimizi yaparken çok sıkmamaya özen gösterin. Yoksa alt kısmında kasma yapar. O yüzden olabildiğince rahat bir şekilde ilmeklerimizi alıyoruz. Bu şekilde. İstediğiniz uzunluğa geldiğinde metre yardımıyla ölçün. Zaten farklı bir işlem olmadığı için tam gelecektir. Şimdilik bu kadar yeter. Şimdi hanımlar tığıma ilmeğimi doladım. 1, 2, 3. Üçüncü ilmeğime trabzan yapıyorum. 1, 2. İkili trabzan. Buradaki sayılar önemli değil. Sayıların eşit olmasına takılmayın. Sıra boyunca zincirlerimizin üstüne trabzanlarımızı yapıyoruz. Evet hanımlar, sıra sonuma kadar zincirlerimin üstüne trabzanlarımı tamamladım. Şimdi bakın, bu bizim örgümüzün ön yüzü. Arka yüzünden bir zincir çekiyorum ve hemen ilk sıraya sık iğne yapıyorum. Sıramızın sonuna kadar sık iğne yapacağız. Ve hanımlar, sık iğnemizi yaparken burada sıkmamaya özen gösterin. Çünkü sıktığımız zaman battaniye ilerledikçe eninde böyle çekme oluyor. Yani nasıl diyeyim, buradayken bu şekilde bir çekme görüntüsü oluyor enlerde, kenar kısımlarında. O yüzden olabildiğince burada da elimizi sıkmamaya özen gösterin.
Evet hanımlar, başta çekmiş olduğum zincirimin tepesine de bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 zincir çekip örgümü döndürüyorum ve artık buradaki modelimizi yapmaya başlıyoruz. Bu bizim ilk sıramız. Tığıma doladım. Bakın hemen yanındakine bir tane trabzan yapıyorum. 1, 2. Bir tane bakın buradaki deliğimin alt kısmındaki trabzanımdan bakın bize bakacak şekilde böyle tığımı geçiriyorum. Ve bu kısımdan trabzan yapıyorum. Burayı çok kasmıyoruz. Şöyle bakın tam ilmeğimizin hizasında ipimi getiriyorum ve trabzanımı yapıyorum. Tekrar tığımı doladım. Bakın arkasında bir tane yapmamış olduğumuz var. Bunu atlıyoruz. Yanındakine yapıyoruz. Bir tane trabzan. Tekrar tığıma doladım. Hemen bakın buradaki deliğimin altındaki trabzandan tığımı bu şekilde bize bakacak şekilde geçiriyorum. İlmeğimi aldım. Bakın bu şekilde bollaştırdım. Tam hizada ve ikili trabzan. Tekrar bakın arkada bir tane kaldı. Bunu yapmıyoruz. Bunu yapmıyoruz. Hemen yanındakine trabzanımızı yapıyoruz. Bakın burada bir tane atlamış olacağız, birer tane. Tekrar bakın ilmeğimin altındaki trabzanıma bana bakacak şekilde tığımı geçiriyorum. İlmeğimi aldım. Bakın bollaştırdım ve tekrar ikili trabzan. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Tekrar bir tane atlıyorum. Bakın burada bir tane atlayıp ikinciye trabzanımı yapıyorum. Hemen diğer sık iğnemin tepesinden altındaki trabzanımdan tığımı geçirdim. Bollaştırdım ve ikili trabzanımı yapıyorum. Bu arada anlatımımı yavaş bulanlar için ayarlar bölümünden hız ayarlarını seçebilirsiniz. Daha hızlı seçeneği tıklayıp hızlı bir şekilde de izleyebilirsiniz. Bakın burada atlamaları unutmuyoruz. Bir tane atlıyorum. Bakın. Çünkü burada zaten modelimizi yapmış olduk. Bir tane atlayıp ikinci sık iğnemin tepesine trabzanımı yapıyorum.
Son yerime de geldim. Bakın bir tane yaptım. Şimdi bir trabzan atlayıp diğer trabzanımın arasından tığımı geçiriyorum ve trabzanımı yapıyorum. Hemen burada bir tane sık iğnem kalıyor. Onun tepesine de bir tane trabzan yapıyorum. Arkasından bir tane atladım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Her zaman hanımlar tersini sık iğne yapıyoruz. Sıramızın sonuna kadar bakın buradaki ilk ilmeğe batmayı unutmayın. İlk ilmeğime batıyorum her zaman. Son en başta çekmiş olduğum iki zincirimin tepesine de bir tane sık iğnemi yapıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Örgümü döndürüyorum. Şimdi hanımlar bakın bu modellerimizin, bu ikili trabzanlarımızın arasında daha yeni atlamış olduğumuz trabzanlara batacağız. Şimdi bir tane ipime doladım. Bakın hemen ilk sırada. İlk sıradakine bir tane trabzan yapıyorum. Hemen arkadan da bir tane atlamış oluyorum. İkincisine ikili trabzan. Bakın modelimizin üstündekine denk gelmiş oldu. Hemen bakın buradaki modelimizin arasındaki trabzanımıza tığımızı bu şekilde geçiriyoruz ve ilmeğimizi çekip ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane atladım. İkinci sık iğnemin tepesine trabzanımı yapıyorum. Tekrar bakın iki modelimin arasındaki trabzanıma hemen modelimi yapıyorum. Arkadan da bir tane atlayıp ikinciye batıyorum.
Bakın modelimin sonuna geldim. Son bir tane de şurada var. Bunu da yapıyorum. Bakın burada bir tane atlayıp bir ve iki tane de trabzan yapıyorum. Buradakini yapamayacağımız için burada iki tane yapmış oldum. Evet hanımlar, bakın modelimiz bu şekilde. Şimdi tekrar arkadan sık iğnemi yapacağım ve size hani renk geçişlerini nasıl yaptığımı göstereceğim. Bir zincir çektim, hemen ilkine batmayı unutmuyoruz ve sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Son zincirlerimi çektim. İlmeğimin tepesine de sık iğnemi yapıyorum. Hanımlar bakın bu şekilde aldım. Tığımda iki tane var. Hemen renk geçişi için diğer ipimi elime alıyorum. İlkinde bir tane zincir çekiyorum. Bakın bunu buradan tutarak bu farklı renkteki ipimi ikisinin arasından geçiriyorum. Bunu buradan biraz sıkıştırıyorum. Bakın bir ve iki zincirimi çekmiş oluyorum. Bu şekilde renk geçişlerimizi yapıyoruz. Ben hiç ipimi koparmadan yürüttüm. 1 2 mesela şimdi buradan bir sıra yaptım. Sık iğneme geldiğimde bu ipimi buradan alıyorum ki birlikte yürütmüş oluyorum. Şimdi hanımlar bakın ilkinde modelimiz var. Yani ne demek oluyor? Tepesine bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Hemen tığımı aldım. Bakın iki trabzanımın arasında yapmadığım trabzanıma tığımı bu şekilde geçiriyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. Bir tane arkadan atladım, ikinciye, ikinci sık iğnemin tepesine trabzanımı yaptım ve hemen bir önceki sırada yapmamış olduğum trabzanımın arasından tığımı geçiriyorum.
Son yerime geldim. Hemen yine ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın burada modelimizi yapmışız. Bir önceki sırada hemen yanındaki trabzanımıza tığımız arasından geçirip trabzanımızı yapıyoruz. Bakın sonda bir tane atlıyorum. Bir tane daha kalıyor. Ona da tığımı geçirip son trabzanımı yapıyorum. Evet hanımlar, renk geçişlerimiz bu şekilde oluyor. Şimdi aynı şekilde arkadan da bir zincir çekip sık iğnemi yapayım. Şurada size ipimi nasıl yürüttüğümü göstereceğim. Evet hanımlar, sıramın sonuna kadar sık iğnemi yaptım. Bakın yine buradan bir tane ilmek geçiriyorum. Şu ipimi, yani pembe renkteki ipimi, bu ipi sonradan bu kenarları yaparken arasından geçirerek saklıyorum. Şimdi bu ipimizi yürütmek istediğimiz için bakın böyle tığımın şöyle üstünden bir tane atıyorum. Bu burada kalıyor. Hemen yine beyaz renkli ipimden bir ilmek çekiyorum. Bunu buradan biraz çekiştirip bu şekilde bizimle birlikte yürümüş oluyor. Tekrar bir, iki zincir çekip yine ikili trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Bakın hemen ilk sıradaki ilmeğime, trabzanıma tığımı geçirip modelimi yapıyorum. Evet hanımlar, modelimde anlatabileceğim, göstereceğim şeyler bu kadar. Hep aynı şekilde gidiyor. Bakın bu şekilde ilerledikçe bu görüntüyü elde etmiş oluyoruz. Evet, şimdi ben size şu kenarları nasıl yaptığımı göstereyim. Kenarları da aslında çok basit. Sadece kaydırma işlemi yaptım. Onu da hemen şöyle göstereyim. Şu ipimle göstereyim hatta. Biraz karışık oluyor, kusura bakmayın. İlk sıramda trabzan yapıyorum. Şu kısımdan göstermem lazım. Bakın örgümüz bize bakacak şekilde. Hemen şuradan ipimi geçiriyorum. Bakın ilmeklerimin arasına sık iğne yapıyorum.
Bu şekilde battaniyeniz bitti. Benimki gibi bitti diyelim. Buradan bu alttan başlayıp dört köşesini de tamamen dört kenarını da üstünden, tabii bu kenarlarını farklı renkte yapabilirsiniz. Mesela benim alttaki krem rengi, ben onu o şekilde istedim. Siz farklı renkte de yapabilirsiniz ya da hepsini aynı yapabilirsiniz. Aynı renk yapacaklarınızı kenarlarını, bu kenarlarını ve bir altını aynı renk yapacaksanız şu kenarın ucundan başlayın. Şuradan başlayın, bu şekilde altından gelin, diğer kenarına kadar sık iğnenizi yapın. Şimdi ben size göstermek için yapıyorum. Sıramın sonuna kadar sık iğnelerimi yaptım hanımlar. Şimdi bakın örgümü döndürüyorum. Burada kaydırma işlemi yapacağız. Bir tane zincir çektim. Bakın şu görmüş olduğunuz deliklerden tığımı geçiriyorum. İlmeğimi aldım. Başka bir ilmek almadan diğer ilmeğimin içinden geçiriyorum. İlmeğimi aldım, geçiriyorum. Buna kaydırma diyoruz. Sıramızın sonuna kadar kaydırma yapacağız. Son kaydırma işlemini de yapıyorum. Bir zincir çektim. Örgümü kendime döndürdüm. İsterseniz bu şekilde bırakın. Ama ben şu görüntüyü sevdiğim için, şu yuvarlak görüntüyü sevdiğim için aynı işlemi tekrardan, bakın ipimi de şu şekilde arkaya almış oldum. Bu kısımlardan tekrar kaydırma yapıyorum. Bakın ikisi de bu yuvarlak oluyor. İkisini de birden almış oluyorum. Arasından geçirmiş oluyorum. Geçirdim. Bakın şu aralardan tığımı geçiriyorum. İlmeğimi alıyorum. Evet hanımlar, son kaydırma işlemini de yapıyorum. Ve battaniyemiz bu şekilde bitmiş oluyor. Bakın. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bu serinin, bu modelin hırka ve yeleğini de yapmayı düşünüyorum. Patiğini de yaparım inşallah. Sizler de bana yorumlarınızla ve beğenilerinizle, tabii ki abone olarak da desteğinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Şimdiden yapacak herkese kolay gelsin. Takıldığınız bir yer olursa yorumlarda yazın. Gördüğüm an dönüş yapmaya çalışıyorum. Hepinize iyi günler dilerim. Kolay gelsin.